Minecraft Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu arada ne yapacağınızı unutmadınız değil mi? Evet evet evet. Videoyu gördüyseniz şu tuşu yok etmeyi unutmayın. Her zamanki gibi. Şöyle biz de kendimizi yok edelim kardeşim. Allah Allah, fena fenayız. Evet, şimdi şöyle bir şey yaptım. Şöyle cam şişeyi alayım abi. Zevkli saçmalık abi. Şöyle. Evet, şöyle level atlatalım abi. Hop. Öbürü gelsin abi. Hop. Hemen şundan alışveriş yapalım. Oha oğlum, o neymiş ya? Daha fazla yapalım. Sonra bundan alalım. Yenisini gönder abi. Heh. Allah'ım, uğraştığım şeylere bak. Şöyle level atlat. Süper. Yenisini gönder abi. Ha, yenilenmemiş daha. Gönder yenisini. Ha. Ne yapacağız? Şunu yükseltelim. Birazcık yükseltelim onu da. Şey, ee, bunda da cam şişe açılsın. Okey. Kaç lan? Oğlum cam şişe açılmadı be. Aga be. Üzdü. Neyse, bundan da bir şey almayalım. Yolla abi yenisini. Bunlar yenilenince de <laughs> böyle bir sistem yaptım saçma sapan. Neyse abi, yine de iş yapar. Şimdi şunları bir koyalım. Güzel, şunu da atalım. Şimdi bir spawn'a bayağı bir köylü götürelim. altı tane götürelim. Şunu da alayım bir. O, alamadım. Şöyle. Spawn'a altı tane köylü, bir de evimizin orada duran iki pillager'ı götürelim hemen seri bir şekilde bir. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir üstümüzü çıkaralım. Öldürelim ya kendimizi. Allah. O neymiş ya? Game mode'a mı geçmişiz ya biz böyle? Nasıl ya? Ölmüyoruz maşallah.
Maşallah maşallah. Bu neymiş ya? <laughs> Oh oh. Temiz temiz. Tamam lan, yeter lan. Öldürdü ya bizi. <laughs> Yeter. <laughs> Ölmedik abi, çok iyi. Neden ölmedik? Çünkü bunların hepsi iyileştirme oku arkadaşlar. Okey. Şimdi farm inanılmaz kolay zaten. Şöyle kapatalım. İlk başta bir sekiz blok yukarı çıkacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra şurada benim malzemelerim var. Şu malzemeleri bir alayım. Şunları bir atalım. Yatakları da alalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş. Ruh kumu aldık değil mi? Aldık, tamam. Şöyle beş çarpı beşlik bir e, alan yapıyorum. Şöyle. Sonra e, zom bir kenarını seçip şöyle e, üç tanesini kırıp iki yanına şey koyuyorum. Hatta yarım blok koyuyorum ama ondan önce şöyle bir alta denk gelecek şekilde bir tane ruh kumu koyuyorum. Buraya da su koyacağız. Ve bu su zıplatacak. Gördüğünüz gibi bizi zıplatıyor. Sonra şöyle bir, iki, üç, dört tane çıkacağız. Ee, aralara da yaprak veya cam, yani içini görmemiz için bir şey koyacağım. Açıyla yaprağı koyayım ben. Aynen. İyi ki meşe yaprağını da almışız. Yoksa bu yetmeyecekmiş. Sonra da köşeleri de güzel gözüksün diye ben bununla çıkıyorum. Şimdi suyu bu tarafa koyduk ya, bu tarafa koyduğumuz için bu taraf e, diğer tarafın en alt yaprağını kırıyorum. Ve oraya bir tane yatak koyuyorum. Tam şuraya tıklayarak koyamıyorum ama şuraya ineyim. Şuraya tıklayarak bir tane yatak koyuyorum. Gördüğünüz gibi yatağın başı bu tarafa bakacak. Diğer yatakları da şöyle ve şöyle koyuyorum. Yani yatakların başlarının hepsi burada olacak. Sonra tam şu seviyeden üç tane yarım blok koyuyorum. Geri yukarıya nasıl çıkacağız? Şununla çıkarız. Aynen. Sonra da e, yukarıyı tamamen kapatacağız. E, şimdi yatak tarafına köylü koyacağım. Bu tarafa da o e, diğer arkadaş koyacağım. Ama şeyi unutmayalım. Şuraya da trapdoor koyacağız. Şöyle üç tane buraya, bir, iki, üç tane de buraya koyarsak. Aynen. Şunları açalım. Aha dur. Dur lan. Hı. Şöyle. Heh, hepsini açtık. Şunları koyalım. Şuradan Pillager'ın bir tanesini koyacağım. Şu yukarıda pillager'lar. Köylüler de şu aşağıda. Şimdi üç tane köylü buraya koyacağız. Çok basit yani, bitti. Köylüyü koyacağız. Sonra pillager'ı koyacağız ve çalışacak.
Aga be. Denk getiremedik. Ha, köylerin hepsi okçu ama ne oldu önemli değil. İşsiz de olur. Herhangi bir işi olsa da olur. Yatağı algıladı gördüğünüz gibi. Şöyle ittire ittire götürelim. Tamamdır. Şunu kıralım. Yatağını oraya da ittirelim. Şu bir. Ha, ona isim vereyim bir. Heh, tamam. Üçüncü köylü de girdiğine göre burayı tamamen kapatabilirim artık. Hı hı. Burası tamam. Sadece buraya pillager koyacağız. Ondan önce de şöyle bir şey yapacağız. Şuraya full e, duvar çekiyorum. Bir dışından. Şöyle. Tamam. Şimdik. Silinmiş abi hemen ya. Hemen silinmiş ya. Neyse biz normal zombi koyalım o zaman buraya. Hatta diğerini de zombi yapalım. Yani pillager'la yapmayalım bu sistemi. Buraymış. Biraz erken yani. Şöyle biraz daha geriden yapmam gerekiyor galiba. Tamam. Buradan zombi yukarı çıkacak. Şuraları kapatacağım. Yandan da geleceğini anlamasın bana. Hop. Buradan da aşağı düşer. Zombi abi geleceksin mi? Oo, şu arkadaşları öldürelim. Bize sıkıntı çıkarmasın. Oğlum o can veriyor yalnız. Şöyle şöyle yapalım. Can vermeyen ok gitmesi lazım. Heh. Güzel. Şöyle bir tane daha. Nice. Zombi geleceksin mi ya buraya? Gelsen oğlum artık. Heh. Gördü sonunda beni. Ama vuramadım. Şöyle iki atışta bunu da öldürdük. Zombi kral. Gel bakalım. Şöyle böleyim de. <laughs> Aynı zombi iki kere isim vermeyelim yanlış. Kanka gel. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Dur bir dakika. Nasıl koyacağız lan seni bu tarafa?
Evet. <laughs> Vurdum ve sonra da şey yaptım. Hemen düşerken ismini de verdik. Şöyle şunları kıralım. Ve <laughs> Golem Reis hemen doğdu. Allah. Sen Golem Reis'in yanında artistlik mi yapıyorsun? Bak öldürür seni, haberin yok ha. O Golem abi bizim zombiyi öldürmeden Netherrack'ları bir kırayım. Netherrack'larda falan normal olarak doğuyor arkadaşlar. Çünkü yakında blok olmaması gerekiyor. Zaten o yüzden yüksekte yapıyorum. Okey. Artık uyuyabilirim galiba. Bu arkadaşın yanında uyuyabiliyoruz mu? Yok. Hayır. Burada uyuyabiliyorum ama. Şöyle. Bir tane crafting yapalım. Bir tane kova yapalım. Tamam. Şuraları kıralım. Şu golemi öldürmeyelim çünkü öldürürsek yenisi doğar. Yenisi doğmasın abi. Önce bir halle, e, golemi öldürme sistemini yapalım. Sonra hallederiz. Ne atabilirim lan üstünden? Sanırım bunu atsam olabilir. Şimdi şuradan bir lav alıp gelmek istiyorum. Bir de eve gidip yemek alayım ya. Hatta önce yemek almaya gideyim, daha mantıklı olacak. Lavla uğraşacağımız için yanmayan bir odun istedim. Şöyle. Hemen birkaç tane çit kapısı yapıyorum. Ee, kızıl çit kapısı. Dört tane mi yaptık? Birazcık daha yapsam iyi olabilir. Buraya bir sandık atıp üstündeki bazı malzemeleri bırakabilirim ya galiba. Şöyle mesela fidanı bırakabilirim. Azalyanı bırakabilirim. Diğer farmı zaten şeyle yapacağız. Ee, normal yaprakla yapacağız. Daha sonra heh, şöyle birkaç tane daha çevirebilirim. Dört tane ve dört tane daha. Güzel. Sekiz tane çit kapısı. Birkaç tane de zincir yapmak istiyorum. Şöyle. İki tane yapsam yeterli ya. Sanırım. Şöyle bir gerisini demire çevirelim tekrardan. Şimdi yapmamız gereken ilk şey şuraya bir tane zincir koymak.
Hatta zincirsiz yapalım arkadaşlar ya. Çit kapısı. Bir tane şuraya çıkacağım. Herhangi bir kenara yapabilirsiniz. Ben bu kenara yapacağım. Şöyle bir tane çit kapısı koyacağım buraya. Sonra bir tane daha yukarı çıkıp şuralara da çit kapısı koyacağım. Ve bu araya da lav koyacağız. Bunu ister açın ister açmayın, o fark etmez ama diğerlerini açmanız gerekiyor. Tamamdır. Sonra da bir buz buraya, bir buz da buraya lava doğru e, akması için su koyuyoruz buralara da. Tamam. Şimdi şu golemi bir öldürelim. Yenisi de olsun bir an önce. Çok da yaklaşmadan öldürelim ki bizi öldürmesin abi. Evet. Şöyle bir bakalım uzaktan. Lan. Ee, adam ol. Evet. Doğdu. Direkt lavın yakında doğdu ve direkt ölecek şimdi. Seri bir şekilde ölsün bakalım. İnanılmaz basit değil mi ya? Şu demir farmına bakar mısın abi? <laughs> Ve öldü. Demirler de düştü. Çok iyi abi. Demirler e, tam olarak şurada şu kenarlardan düşecek arkadaşlar. Ya, şu hangi bloklara? bir, iki, üç, dört, beş blok. Şu beş bloğa düşecek. Yani ben bu beş bloğa e, huni koyacağım. Onları da sandığa bağlayacağım. Daha sonra ayrıştırıcı falan yapacağım. Çiçek, çiçekleri ayıracağım. Demirleri ayıracağım. E, ayrı ayrı olacaklar. Bir tane daha doğuyor. Doğdu. Yani doğuyor değil. Hemen bir beş tane huni yapalım. Çok iyi. Şöyle. Hop, şu demirleri de alalım. <laughs> Gördüğünüz gibi bu beş bloğa düşüyor her zaman itemlar. Hangi kenara yaptıysanız tam şu beş bloğun bir kenarını şu aradan düşüyor dediğim gibi itemlar. Şunları doğru koydum mu emin olamadım ya. Baştan koyacağım. Heh. Tamam, hepsi buraya gelecek. Şimdi ben bu çanka yaptım gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir boşluk bırakıp hemen şu yan çanka, yani bu çanka da yapacağım. Bir tane farm. Şöyle bir açayım tekrardan. Aynı hizaya getirelim. Buradan ve buradan. Değil mi? Evet. Burası da buraya olacak. Hemen ikincisini de yapayım. Zaten gördüğünüz gibi deli fişek çalışıyor ya maşallah. O arada bu çalışsın. Bakalım ne kadar çalışacak. Ben zaten aynısını yapacağım. Yapayım geleyim. Hadi bakalım. Burayı da bitirdim sayılır arkadaşlar. Şöyle sanırım burayı da bitirdim.
Bunu da kapatırsak tamam. Şimdi bir uyuyup şey yapmak istiyorum. Yatağım nerede lan? He, yatağı köylülere vermişiz ya. Hemen e, buradaki lav sistemini de yapmak istiyorum. Bunu da boşa getirdik ya. Tüh. Şöyle üç tane yapıp iki tane aynen. üç tane yaptık lan. Fazla yaptık. Önemli değil. Buradan mıydı? Aynen. Bir tane şuraya, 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 şuraya. Bir tane de şuraya. Buraya bir tane lav getirelim. Tamamdır. Şöyle bir tık yukarı çıkıp şuraya lavı koyuyorum. Tamam mı? Tamam. Lav hiçbir yere akmıyor. Bir tane buz buraya, bir tane buz buraya. Ah, neden durdum lan? Daha neden yatağım yok ya? Bir uyuyup gelelim ya. Şurayı da tamamen kıralım arkadaşlar. Evet, güzelliğinden bir demir farmı yapmış olduk ve gayet güzel de çalışıyor. Basit, inanılmaz basit. Siz de hemen iki dakikada yapabilirsiniz. Ben kaç dakikada yaptığımı hatırlamıyorum ama yani üç dakika sürmemiştir ya. Lan ne vurdunuz belli değil ya. Yeter artık. Heh. Demir farmını da aradan çıkardık artık. Demir farmı aslında planlarıma göre daha geçti ama e, birkaç tane, yani birkaç planım birazcık gecikti diyelim. O geciken planlar e, yüzünden demir farmını bir tık öne aldık. Demir farmı çok gerekiyordu ama öyle bir şey de vardı. Evet, Enderman'e de baktık. Bu güzel bir şey. Çünkü Enderman e, güzel bir şeydir. <laughs> Ama gelemiyor bana doğru. Güzel. Netherrack'ta Ray da artık değersiz benim için. Çünkü demirim sınırsız artık. Hemen şu yolları bir seri bir şekilde kırmak istiyorum. Ta buradaki golem oraya mı gitmiş ya? Bak oraya gittiği için demir falan çalışmıyor ya. İnanılmaz. Evet. Şöyle bir bakalım. Oo, şuna bak. elli üç tane demir kastık bile. Karşıdan da biraz kasmıştık. Çok iyi. Şimdi ben bu aynı hizada zaten e, suyla birleştirip ortada bir yerde e, şey yapacağım. E, neydi onun ismi? Depolayacağım. Onu bir hallederim buralarda. Sonra gelirim. Hadi, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir oda yaptık. Yaptım yani. <laughs> Biraz değişik. Buraları demir blokla yaptım. Burayı da e, demir cevheri koydum çünkü bir dakika şöyle bir şey yapalım. Alt yazıları kapatalım. Böyle sanki buradan geliyormuşuz da demir topluyormuşuz gibi madenden anla yani hikayemiz öyle olsun. Demirler de buraya birikiyor. Şöyle şuraya bir yer yaptım. Bunu kırmayacağım normalde. Şu sandığa da kemik tozu geliyor. Ee, burada iki tane ayrıcı falan var işte. Demirler şu arkaya gidiyor. Çiçek de buraya geliyor. Şu değişik şeyler de bu sandığa geliyormuş. Çöpler gelirse diye. Çiçekler burada kemik tozuna dönüşüyor ve kemik tozu oluyor. Buraya gelip istediğim zaman alabilirim. Kemik tozu birikmesi güzel bir şey. Ee, iyi geliyor buradan da. Şunu bir alayım. Üstüme mob zıplamasın diye almıştım. Şimdilik böyle uçarak girip çıkacağım. Yani bence kafi. Şurada biraz eksiğimiz vardı bu arada. Şöyle birazcık blok yapayım. Tamam. Bazen böyle kenarlarda kalıyor galiba ya. Arada bir. Bakayım. Burada kalmamış hiç. Böyle iki tane delik var. Ee, aşağı düşüyorlar. Şuraya iki blok eksik kaldı. Hemen iki tane blok daha yapalım. Üç blok mu eksikti ya? Yok, iki blok eksik. Tamam. Bir, bir daha bakayım. Ya ara sıra böyle ya şu kenara ya da şu kenara düşebiliyor.
Sudan mı kaynaklı bir fikrim yok ama düşüyor yani. Genelde ama sıkıntısız giriyor. O kadar önemli değil. Zaten bayağı çok geleceği için güzel olur. Ve buraya da geliyor. Çiçekler de bakın gördüğünüz gibi geldi. Evet. Şöyle çok basit bir şekilde iki tane demir sistemi yaptık. Demir farmı yaptık. Bu ortalı olmadı. Biraz <laughs> sinir bozucu. Yani evet. Bayağı sinir bozucu hatta ama yapacak bir şey yok. Orada olsun. Bir şey olmaz. Belki ileride buraları zaten düzeltiriz. Ama ne kadar ileride? Muhtemelen çok fazla ileride. Şuraya şey yapmıştım. Aa, buraya bunları çiftleştirmiştim. Ama bunları şey yapmışlar. Ama burada iskelet sesi falan geliyor. Kırmışlar. Burada bayağı bir kaplumbağa yumurtası vardı. Toplayacaktım da. Biraz A F K kaldım. O ara gece zombiler muhtemelen gelip üstüne zıplamış ve kırmış. Öyle bir öyle bir muhabbetleri var çünkü zombilerin. Şu mobları bir bulabileceğim mi ya? Bunlar ne sesi bu kadar ya? Allah, creeper sandım lan kaplumbağayı. Kork. Ayda. Aa, spawner. Spawner var burada, bir dakika. Buradan ölürüz biz. Buradan ölümüz çıkar anca. <laughs> Kaçalım bir. Dur, spawner buldum lan orada, dur bir dakika. Ne spawner acaba? Ulan ne kadar çok creeper ya. Muhtemelen bitmedi ama. Oğlum creeper spawner mı lan bu, ne bu? Bu ne saçma bir şey. Spawner'ın içinden creeper çıkıyor. Bir de creeper spawner'mış yani, harbiden öyle bir şey varmış. Oyun bug'a girse creeper spawner olsa falan. Öyle bir şey yok da bu arada. Zombi spawner bu arada. Yeni disk vardır diye baktım da. Bakmak istemiştim de. Yeni diskte yokmuş gene. Oğlum bu ne kadar çok creeper ya. Güzel. En azından eskiye e, nazaran daha çok spawner çıkıyor. Tamam. Güzelinden iki demir farmı yaptık. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Dur, inelim bir. Ulan oklara bak ya. O zaman ulan oklara bak harbiden ya. Tilt. Heh. O zaman bay bay. O ikisi de çalışıyor. Aa. Aa. Yükseklikleri aynı değil lan bunların.